Herkese merhabalar. Emir ve Gülperi aşkı artık başlasın, kötü şeyler izlemekten yorulduk diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir ve ailesi konakta yemek için toplanırken gizlice birisi konaktakilere ateş eder. Yemek yiyenlerin arasında Savaş ve adamları da vardır. Tam o sırada Baran silahına davranarak adamı etkisiz hale getirir. Emir o sırada adamı konuşturmaya çalışır ama adam çoktan şuurunu kaybeder. Emir ve Savaş bunu kimin yaptığını öğrenmeye çalışırken Emir şüphelendiği kişinin adresine giderek ne hakla böyle bir şey yaptığını sorar. Fakat gerçekler çok başka olabilir. Hatırlarsanız yemekte Beyhan yoktu. Ben yapılan bu suikaste Beyhan'ın parmağı olduğunu düşünüyorum. Beyhan Gülperi'ye zarar vermek için böyle bir işe karışmış olabilir. Zaten son günlerde de Beyhan'ın dengesi iyice bozulmuştu. Bu yüzden bunu da Beyhan yaptırmış olabilir. Fakat yeni çıkan adam da bu işi yaptırmış olabilir. Çünkü en son Emir'i tehdit etmişti. Narin ve Kemal ise sonunda birbirlerine kavuştular. Artık Narin ve Kemal çifti bebeklerini kucaklarına alacakları günü bekleyecekler diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.